Evet sevgili abonelerim, söz verdiğim gibi sevgili ve ilişki durumunuzla alakalı kiminle evleneceğim diye merak edenler için bu akşam böyle bir konsept hazırladım. Burada evlilik alyansları, efendim portallarımız vesaire. Ee, şimdi yapmamız gereken sizlerin iyice yoğunlaşıp bir fincan seçmeniz. Ee, ona göre yani iyice düşünün, yoğunlaşın ilişki durumunuza, e, kiminle evleneceğinize, ona göre bir fincan seçin. Kalbinizden hangi fincan geçiyorsa bir an önce seçmenizi istiyorum. Bu arada e, bölümlere, video bölümlere ayrılmış vaziyette. İsteyen hangi fincanı seçtiyse oradan başlayıp izleyebilir. Altta yazılar çıkıyor zaten. bir, iki, üç, dört şeklinde. Evet, bakalım sevgili ilişki durumu veya yeni ilişkiye başlayacak olanlar için veya evlilik yolunda gidenler için, bilemiyorum. Şimdi ben de neyle karşılaşacağım bilemiyorum. Bakalım neler göreceğiz. Bir numaralı fincandan, bir numaralı fincanı seçen kişiden, kişilerden başlıyorum. Bakalım bir numaralı fincan bize neler gösterecek. Aman ya Rabbim, burada tam filmlerdeki gibi muhteşem bir evlilik teklifi. Diz çökmüş önünde. Yani havalarda uçuyorsun. Ben bu kadar böyle filmlerdeki gibi, hani e, sosyal medyadaki gibi çok büyük bir organizasyon ayarlayıp kalpler sunup önünde diz çöken bir insan var burada. Bir numaralı fincanı seçen bayan isen. Evet, bir numaralı fincanı seçen bayan için karşısında diz çöken, ona var ya gökyüzünden ayı yıldızı getiren bir evlilik teklifi var, öyle söyleyeyim. Ve hani bu fazla bir vade yok. Yani çok kısa bir zamanda böyle bir teklif, teklifle karşılaşıyorsun. Ve havalarda uçuyorsun. Yani bu seni çok mutlu ediyor gerçekten. Bir de geride bıraktığın bir kişi var. Ee, bu kişi zaten hiç kafana takma, çünkü bu kişi zaten sana arkasını dönmüş vaziyette. Ne istediğini bilmeyen, hiçbir hedefi olmayan, garip kurabba bir insan. Yani anlatamayacağım. Hani e, her şey tamammış aslında ama ne istediğini bilmediği için sırtını dönmüş vaziyette. Hiç oralı olmuyor. Zaten sen oralı olmuyorsun. Güçlenmiş vaziyettesin. Ama yani beynin de ikiye ayrılmış senin. Yani o mu o mu şeklinde düşünmene bile gerek yok. Çünkü geride bıraktığın kişi çok belirsiz ve kararsız bir insan. Öyle söyleyeyim. Hani acaba ona dönsem mi diye düşünmüşsün. Hayır. Yani doğru kişi o kişi değil.
Sana sırtını dönen veya senin bıraktığın kişi doğru kişi değil. Şu an karşına yeni çıkacak olan biri var. Eğer şu an görüştüğün bir kişi varsa e, o en kısa zamanda sana evlilik teklifini sunuyor. Ve hatta iki arkadaşın da var sanıyorum bu ortamda. Havalara uçuyorlar. Alkış falan yapıyorlar yani, öyle söyleyeyim. Hani bu sosyal medyadaki e, filmlerdeki evlilik teklifi gibi. Evet, direkt evliliğe giden bir süreç. Ve bir numaralı fincanı seçen erkek burcu için şunu söyleyeyim. Sana e, ruh ikizin veya seçeceğin bayan e, bakışlarıyla kalp şeklinde bakıyor. Sevgiyle bakıyor. Yani sana e, hipnotize olmuş gibi sanki. Senin tam bir ruh ikizin ve sana çok aşık. Evet, bu bayan doğru kişi senin için. Saçlarını hep topluyor, onu söyleyeyim. Toplu saçları, yani tepeye yüksek bir topuz yapıyor sanki veya arkaya at kuyruğumu. Hani genelde salık saçla gezmeyen bir yapısı, onu görüyorum. Ama gözleri kalp şeklinde. Sevgili bir numarayı seçen erkek e, izleyicilerim, evleneceğin kişi sana çok çok aşık ve kadının, öyle söyleyeyim. Ve e, bir vücut oluyorsunuz. Yani e, ruh ikizi birbirini tamamlıyor. Evet, bir numaralı fincanımızı şöyle alyanslarımızın yanına alalım ki şansı da oradan kapsınlar. Şimdi gelelim iki numaralı fincanı seçen e, abonelerime, izleyicilerime. Bakalım iki numaralı fincanı seçenlerde ilişki durumu veya yeni başladığınız ilişki veya e, kiminle evleneceğim sorularıyla alakalı ben de neyle karşılaşacağım bilmiyorum. Ne göreceğim bakalım. Evet, iki numaralı fincanı seçenler için şunu söyleyebilirim. Ee, çok kısa bir süre içerisinde karşındaki insanın seni aniden bulunduğun ortamdan alması, götürmesi. Yani hani bir anda seni alıp evlenip yurt dışına gibi veya Türkiye'nin bir ucuna gibi bir evlilik söz konusu. Birdenbire hanene geliyor bu insan, seni alıyor ve götürüyor. Ee, ve gittiğin yerde e, muhtemelen, yani aileler de şaşırıyor sanki. Böyle çok ani, acele bir e, sürpriz evlilik gözüküyor, öyle söyleyeyim. E, hani süre fazla yok. İki numaralı fincanı seçenler. Süren pek fazla gözükmüyor. Yani seçme şansın, e, nasıl anlatayım, düşünmeye bile zaman bulamıyorsun. Bayan için söylüyorum. İki numaralı fincanı seçen bayan.
Evet. Yani e, hatta masa başına oturup konuşmak istiyorsun, ona bile zaman olmayacak, öyle söyleyeyim. Hani derler ya yıldırım nikahı diye. Öyle bir şey var. Ama e, iki numaralı fincana e, yurt dışı gözüküyor. Erkek için de şunu söyleyeyim. Erkek de e, iki numaralı fincanı seçen erkek e, hiç duraksamadan e, o kadar güçleniyorsun ki evlilik koşulların tamamlanıyor ve eşini alıp yurt dışına gidiyorsun. Ve e, bir yedi rakamı var. Yolun ağzında üç dört kişi, yani sadece iki kişi değilsiniz. Evet, işle alakalı bir gidiş gelişin söz, söz konusu iki numaralı fincanı seçen erkek izleyicim. İş durumun da e, tam cuk yerine oturuyor, öyle söyleyeyim. İş durumlarını da tamamladığın için eşini de kapıp derhal yurt dışına gidiyorsun. Çok net. Ve para durumunu çok çok iyi ayarlıyorsun. Yani evini de alıyorsun, arabanı da alıyorsun, düğününü de, hepsi hepsini böyle bir anda tamamlıyorsun. İki numaralı fincanı seçen erkek e, abonem veya izleyicim. Bu arada e, dediğim gibi e, beğeni e, butonuna basmayı, abone olmayı unutmayalım lütfen. Arada da hatırlatayım. Süper beğeni de e, gönderebilirsiniz. Koşullar vuku bulduğunda diyebilirim. Böyle bir butonumuz da var. Evet. Evet, çok hızlı. Yani iki numaralı falı seçenler gerçekten evlilik, yurt dışı ve bir bebek. Yani e, her şey dört dörtlük yolunda ama sevgiyle, aşkla. Yani büyük bir aşk da oluşuyor, öyle söyleyeyim. Çok ani bir evlilik olduğu için evlilikten hemen sonra aşk daha da büyümeye başlıyor. E, her şey tamamlanıyor. E, paniklemişsin bayan. İki numaralı fincanı seçen bayan paniklemiş gözüküyor. Çünkü acaba gerçekten seviyor muyum diye bir kaygı içerisindesin. Evet, sevgin daha da büyüyecek. Öyle söyleyeyim. Evet, iki numaralı fincanımızı da şu alyansların yanına alıyorum ki alyanslardan pozitif bir enerji gelsin iki numaraya. Evet, şimdi de üç numaralı fincanı seçen izleyicilerime bakacağım. Bakalım üç numaralı fincanı seçen izleyicilerimin ilişki durumu, evlilik durumu ne vaziyetlerde, ne ile karşılaşacağımı dediğim gibi ben de pek bilemiyorum. Açıp ona göre, frekansa göre bilgiyi vereceğim bakalım.
Evet, daha önce e, geride bırakılan iki kişinin de daha önce geride bıraktığı bir ilişki, yani evlenmek üzereymiş iki kişi de fakat e, bitmiş gözüküyor. Geride bıraktıklarınızla kafalarınız çok meşgul iki kişinin de. E, fakat e, bunu arkada bırakıyorsunuz. Biriniz arkada bırakıyor ama biriniz bırakamıyor, düşünüyor hala. Bunu e, bitirmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü şu anki, yani bir aradasınız zaten. E, ikinizin de geride bıraktıklarının bir anlamı yok. Yani o aklı vereyim. E, çünkü siz zaten e, bir vücutsunuz. Ve e, hani sizin birlikteliğiniz devam edecek. Zaten bu geride bıraktıklarınızdan bir tanesi yapayalnız kalacak. Yapayalnız kalıyor. S harfi var. Yapayalnız ve e, çok büyük bir buhranın içerisine sürükleniyor. Bu bayanın arkasında bıraktığı kişi sanki. Erkek için de şunu söyleyeyim. üç numaralı fincanı seçen e, erkek için de şunu söyleyeyim. Geride bıraktığın e, zaten e, yani sadece sende değilmiş o. Yani başkalarıyla da bir sürü saçma sapan bir ilişkiymiş. Ama şu an, şu anki kişi doğru kişi. üç numaralı fincanı seçen bayan. Şu anki kişi varsa bir kişi doğru kişi. üç numarayı seçen erkek, şu an bir kişi varsa evet doğru kişi. Geride bıraktıklarınızın hiçbir anlamı ve önemi yok. Eğer hayatınızda bir kişi yoksa e, derhal yaşantınıza girecek veya aynı mekanda sizinle birlikte, yani aynı iş yeri olabilir, e, aynı me- ya aynı mekan gözüküyor. Ve e, bunu da bir e, hani daha sonra hayatlarınızı birleştirerek bir evlilik kapısından içeriye doğru girerek taçlandıracaksınız. Ama önce bir geride olanları lütfen bırakalım diyorum. Evet, üç numarayı seçenlerin bir de tabağına bakalım. Evet, üç numarayı seçen bayan. Seni istemeye bu kişi bir kafileyle geliyor. Çok kalabalık bir aile ve gelenekleri var, gelenekçi bir yapıları var ve geleneklere uyarak kalabalık bir şekilde geliyorlar. Buna hazırlıklı ol ve hani zamanın olmayabilir, çok kısa bir süreç içerisinde akıp gidiyor her şey.
Ve gelin oluyorsun. Yani bir balık şeklinde gözüküyorsun. Hani kısmetin e, çok çok güzel. Kısmetinle birlikte gelin oluyorsun. Evet, karşı tarafın ailesi dediğim gibi çok kalabalık. Ama e, önünde hepsi yani seni çok kabullenmiş vaziyetteler. Ve e, çok güzel dünya evine girip bir evlilik yapıyorsun. Yine üç numaralı fincanı seçen erkek için de şunu söyleyeyim. E, ailende değer verdiğin ki, ne kadar çok insan varsa o kadar çok insanla, yani senin de kalabalık bir kafileyle bir kız isteme anın gözüküyor burada. Ve hani bu evlilikte gerçekleşiyor. Demek ki geride bırakılıyor her şey ve yeni bir şeye başlanıyor. Evet, üç numarayı da şöyle alyansların yanına koyalım. Alyansların şansı gelsin. Evet, şimdi de gelelim dört numarayı seçen izleyicilerime, abonelerime. Bakalım dört numara diyenlerin ilişki durumu, e, gelecek ilişkisi, e, evlilik durumu ne olacak bir görelim. Evet, burada kafasında sadece e, erkek olan, yani dördü seçen ve erkek olan kişi için söylüyorum. Nedir bu kafandaki ev saplantısı? <laughs> Yani bir evim olmadan asla gibi bir şey var kafanda. Bu evi alıyorsun ve evliliğini de yapıyorsun dört numara. Ee, evi alıp evleniyorsun. Ve gelini de kucaklıyorsun. <laughs> Yani çok güzel çıkmış burada. Ama e, koşulun ev. Yani takıntın ev. Karşındaki insan zaten sana hani teslim veya yani hani neyse bir engel bir şey yok. Ama e, senin olmazsa olmazın mal, mülk, ev, her şeyinin düzgün olmasını istiyorsun. Yani dört numarayı seçen. Öyle söyleyeyim. Evet, dört numarayı seçen bayan izleyicim. Ee, seni her şeyle kucaklayan bir insan geliyor. Senin hiçbir şey, yani çalışıyor olabilirsin veya senin de kafanda planların olabilir. Hani şuyum olsun bugün, hiçbir şeyinin olmasına gerek yok. Çünkü karşındaki insanın her şeyi var ve her şeyiyle sana geliyor. Seni sadece kucaklayıp alıp götürüyor. Yani e, sen gelinliğini bile seçmene gerek yok. O derece yani her şeyin A'dan Z'ye bu insan tarafından karşılanıyor. Çünkü çok çok güçlü bir yapısı var. Ee, çok güçlü.
Hani derler ya, her yerde eli ayağı var. Yani her yere yeten bir insan bu. Ve bu kişinin arkasında da ona destek, ya bu annesi mi ailesi mi bilemiyorum. Te- ama tek bir kişi olarak gözüküyor bu. Yani ona hayatı boyunca destek olan birisi olmuş. Ee, evliliği konusunda da çok destekliyor. Ve parlak bir geleceğe bakıyorsunuz. Yani çok güzel, e, tek bir şey çıktı. Evet, e, her şeyi tamamlanmış bir adam e, ve e, kapıp götürdüğü bir gelin. Bayan için de şunu söyleyeyim. Orada e, hani bir tavus kuşu gibi bir gelin şeklinde oturuyor ve her şeyle tam tekmil gelen bir adam onu götürüyor. dört numarayı seçenler. Evet, şimdi dört numaranın tabağına bir bakalım. <clears throat> Evet, çeyizimde çeyizim, şunu da alacaktım, bunu da alacaktım diye telaşa gireceksin. Bayan olan dört numara. Yani e, bölüm bölüm ayırmışsın çeyizlerini. Burada işte beyaz eşya yok, işte şurada mutfak eşyalarım falan filan. Ama e, daha büyük bir şeyle karşılaşacağın için onlar hani o kadar ufak kalacak ki senin yaptıkların, anlatamam. Yani karşı taraf fulluyor, öyle söyleyeyim. Hani böyle bir şeyle karşılaşacaksın. Ve bir gemi seyahati var. Bir de ev var tabii. Yine ev çıktı. Ee, erkek olan e, dört numara için de aynı şeyi söylüyorum. Ee, küçük pencereleri olan bir e, apartman yapısı veya site bilemiyorum. Pencereler ufak ufak, evet. Böyle gözüküyor. Evet, dört numaralı e, fincanımızı da bu şekilde alıyorum ve diğerleri gibi alyansların yanına koyuyorum. İnşallah bu e, evlilik alyansları bu fincanlara da e, frekansını verir ve en kısa sürede herkes istediği ilişki durumuna veya evlilik düzeyine gelir diye bir pozitif enerji besleyeyim. İnşallah her şey gönlünüzce olsun diyorum. Kendinize iyi bakın. Beğeni butonuna tıklamayı, e, abone olmayı unutmayalım diyorum.